Sabaha kadar.
Zavadak dedi.
Sabaha kadar.
Zavadak dedi. Zavadak dedi. Zavadak dedi.
Are you listening?
Gösteriş yapıyor, yok hava yapıyor.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Kuduruklar! Puh! Ne bu azgınlığınız? Seni yakalarsam var ya.
Bak yüz elli beşe ararın içeri.
Yaptım ulan! Sen de yap! Bu motorize grubu.
Koronavirüsten mi kaçıyor?
Motor grubunu kastediyorum. Kız!
Alçak battı teknoloji yaptı bu.
Çıldırttınız beni be!
Hain! Vatan haini!
Zavadak dedi.
Bak yine melek gibi çocuğu çıldırttınız.
İnşallah yüzün gözün gülmez de. İnşallah kanunu çiğneyen sensin, suçlu olan benim.
Nasıl insanlarsınız siz ya?